Merhaba arkadaşlar. Bugünkü bir soru bir cevap videomuzun konusu birazcık uzunca olacak ama ihtiyacınız olan sorulardan bir tanesi olacak. Sorumuz şu. Emziren anneler oruç tutabilir mi? Veya oruç tutarlarsa ne olur? Hangi durumlarda tutmamaları gerekir? Bu konuyla ilgili hızlıca bir açıklama yapmaya çalışacağım. Son dönemde iki sebepten dolayı bana bu soru çok sık gelmeye başladı. Birincisi, Ramazan dönemi yaklaşıyor ve annelerimiz oruç tutmak istiyor. İkincisi de aralıklı oruç tutarak fazla kilolarından kurtulmak isteyen annelerimizin sayısı da oldukça arttı ve bu konu merak edilen bir konu oldu. Burada anlatacağımız konu oruç tutmayı kafasına koymuş ve sonrasında neler yaşayacağını bilmeyen annelerimiz için olacak. Öncelikle şunu soralım. Oruç tutarsak anne sütümüzde herhangi bir değişiklik olacak mı? Yani anne sütümüz oruç sonrasında bir şekilde etkilenecek mi? Geçtiğimiz senelerde Türkiye'de yapılmış bir çalışmanın sonucuna göre makro besinlerin anne sütü içerisindeki bileşimi, yani protein, karbonhidrat, yağ gibi besinlerin bileşimi ciddi oranda değişmemiş. Ve değişmemesi nedeniyle anne sütünüzün bebeğiniz açısından büyüme gelişme sağlayıcı etkinliğinde herhangi bir değişim olmayacağı söyleniyor. İkinci aşamada mikro besinlerin, yani magnezyum, çinko, selenyum, potasyum gibi besinlerin oranı anneden anneye ve anne sütünden anne sütüne ciddi değişiklikler göstermiş. Çok uzun süre yapılmadığı sürece bu konuyla da ilgili ciddi bir sorun yaşanmayacağı hakkında görüş bildirilmiş. Vitaminler tarafına baktığımız zaman A, E ve C vitamini haricindeki vitaminlerin beslenmedeki azalma nedeniyle miktarının azaldığı saptanmış. Bütün bunların sonucunda da bir sonuç ortaya çıkartılmış. Eğer özel bir durumunuz yoksa oruç tutmak bebeğinizin büyüme gelişmesi açısından ciddi bir sıkıntı oluşturmayacaktır denmiş. Şimdi böyle bir cümle kurduktan sonra aklınıza şu soru gelecektir. Özel durumlar nelerdir? Yani hangi durumlarda bir anne eğer emzirme dönemindeyse oruç tutmaması gerekir? Eğer bebeğiniz ilk 6 ay içerisinde ve anne sütüyle beslenen bir bebeğiniz varsa, sıcak bölgelerde yaşıyorsanız ve sıvı kaybınız fazla oluyorsa, düşük gelirli bir ailedeyseniz ve aralarda aldığınız besin miktarları sizin eksik kalan vitaminlerinizi, minerallerinizi karşılayacak miktarda dozda değilse, eğer çoğul bir gebeliğiniz oluştu ve ikiz, üçüz, dördüz bebekleriniz varsa ve 35 yaş üzerindeyseniz bu durumda dehidratasyon, yani vücudun susuz kalma ihtimali artacağı için emziren annelerin oruç tutmaları önerilmez. Bunun yanında eğer sütünüz az geliyorsa ve mamayla desteklemek durumunda olduğunuz bir bebeğiniz varsa, hasta, prematüre ya da yeteri kadar besin alımı ile ilgili sorunlar yaşadığınız bir bebeğiniz varsa, bebeğinizden bağımsız olarak ilaç kullanan bir anneyseniz ve belli zaman aralıklarında ilaç kullanmamız gerekiyorsa veya bunlardan tamamen bağımsız olarak emzirmeyi zorlaştıran bir sağlık probleminiz varsa bu durumda da gene oruç tutmanız önerilmez. Tüm koşulları gözden geçirdik ve baktık herhangi bir sorununuz yok ve oruç tutmaya niyetlisiniz. Bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Süreci daha az sıkıntılı geçirebilmeniz için birkaç tane önerim var. Şimdi bunları sıralayacağım. İlk olarak tavsiyem şu. Çocuk doktorunuza durumu danışın. Deyin ki ben böyle böyle bir şey yapmak istiyorum. Ne diyorsunuz? İkinci aşamada Kendi dahiliye ya da kadın doğum doktorunuza da bunu danışın ve sizin açınızdan herhangi bir destek gerekir mi ya da bu orucu tutarsanız herhangi bir sağlık problemi yaşar mısınız? Bu konu hakkında da bilgi alın. Oruçlu olmadığınız dönemler içerisinde bol su tüketmeye çalışın ama bir anda fazla miktarda su tüketmek sizin hızlı bir şekilde vücudunuzda suyun artmasına ve arginin vazopressin dediğimiz ADH hormonu yani antidiüretik hormonun aktiflenmesini sağlar. Bu da hızlı bir şekilde suyu idrar olarak çıkartmanızı ve vücudunuzun normalden daha hızlı bir şekilde boşalmasını sağlar. Bu yüzden sık sık su için ama bunu bir anda içmeye çalışmayın. Aralıklı olarak bölün ve bunu düzenli olarak yapmaya çalışın. Oruçlu olduğunuz dönemde ciddi efor sarf etmekten ya da terleyeceğiniz, yorulacağınız işler yapmaktan kaçının. Mümkün olduğu kadar oruçlu zamanınızı dinlenerek geçirin. Gene oruçlu olmadığınız dönemlerde de sizin karbonhidrat, protein, yağ ihtiyacınız olduğunu unutmayın. Karbonhidrat tüketecekseniz bunları kompleks karbonhidratlardan seçmeye çalışın. Diğer besin maddelerinizi özellikle besleyici olanlardan seçmeye çalışın ve asla abartmayın. Ve tabii ki dehidratasyon belirtileri gördüğünüz zaman orucunuzu sonlandırmaktan da çekinmeyin. Dehidratasyon dediğimiz vücudun susuz kalması durumu öncelikle böbreklerinize, karaciğerinize, beyninize ve kalbinize ciddi miktarda yük bindirir. Sonrasında da sıkıntı yaşama ihtimalinizi artırır. Konuyu kapatmadan bir de dehidratasyon nedir? Ne görürseniz eğer orucunuzu sonlandırmanız gerekiyor. Bu konuyla ilgili kısaca bilgi verip konuyu kapatıyorum. Eğer aşırı bir susamanız varsa, baş dönmeniz, baş ağrınız oluşmuşsa, ciddi bir yorgunluk haliniz var ve günlük işlerinizi yapmakta zorlanıyorsanız, bebeğinize bakmakta ciddi zorluk yaşıyorsanız, eğer koyu bir idrarınız varsa ve yoğun bir şekilde idrar çıkartmaya başlamışsanız, idrar miktarınız azalmışsa, ağzınızda, gözünüzde, dudaklarınızda ciddi bir kuruluk başlamışsa ve bebeğinizin doyumuyla ilgili bir sorun yaşadığınızı düşünüyorsanız, yani bebeğinizi acaba doyuramıyor musunuz gibi bir kafanızda soru işareti varsa, hatırlayalım, eski videolarda söylemiştim, bebeğin doyumuna ait işaretler vardı. Bir tanesi de günlük 5 ve üstünde idrarlı bez çıkartmasıydı. Eğer bebeğiniz günlük 4 ve altında bez çıkartıyorsa, diyelim ki 2 ya da 3 idrarlı bez çıkartmışsa, bu durumda bebeğiniz yeteri kadar beslenmiyor demektir. Oruç tutmanız bebeğinize zararlı oluyor demektir. Hızlı bir şekilde sonlandırın derim. Aynı şekilde bebeğinizde açlığı gösterir, açlık ağlamaları varsa, bebeğiniz süreç içerisinde kilo alması gerekirken veya kilosunu tutması gerekirken kilo kaybetmeye başlamışsa, bu tarz durumlar gözlenirse orucun fazla uzatılmaması, gerekirse doktorunuza danışılması, hem bebek hem de anne tarafından bazı adımların atılması gerekmektedir. Özet ve son söz olarak ne söylemek istiyorum? Emziren annelerin oruç tutması zorunlu değil. Hem dini olarak hem de kilo vermek açısından. İsterseniz daha ileriki bir dönemde, emzirmenizin yapılmadığı bir dönemde bunların hepsini bir arada yapabilirsiniz. Eğer az önce saydığım konularla ilgili herhangi bir sıkıntınız yoksa, yani hem kendinizi hem bebeğinizi riske atacak bir durumunuz yoksa, bu durumda oruç tutmak bebeğinize zarar vermeyecektir. Doğru önlem ve doğru adımlar atıldığı sürece. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.